İyi günler Sabiha Hanım. Ben Osmangazi İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden arıyorum. Berna Hemşire ismim. Tahlil sonucunuz COVID-19 pozitif gelmiş. Yani COVID hastasısınız. Çalışıyor musunuz? En son hangi gün işe gittiniz? İşe hangi araçla gittiniz? Bana ilk şikayetlerinizin başladığı tarihi ve hangi şikayetlerinizin olduğunu söyler misiniz? Ailenizden başlayarak çevrenizde temas ettiğiniz kişileri bulup bu kişilerin de risk durumlarını değerlendirip gerekiyorsa onlara da test yaptırmamız gerekiyor. Oğlunuz ve evet eşiniz şu anda aynı evde gözüküyorsunuz. İsimlerini siz de bana söyler misiniz birer kez? Özellikle şikayetleriniz başladığı tarihten önce 2 gün öncesine geri gideceğiz. 2 gün önce kimlerle görüştüğünüzü öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü bu kişilerde de COVID-19 bulunabilir. Siz de onlarla temas ettiğiniz için sizden de onlara geçmiş olabilir. Bu kişilere ulaşmamız gerekiyor. Anneniz ve babanızı ziyaret ettiniz. Hangi gün ziyaret ettiniz anne ve babanızı? Biz maskesiz aynı ortamda 15 dakikadan fazla kaldıysanız sizi bir risk durumu olarak görüp bu durumu sizi temaslı olarak anne ve babanızı da eklememiz gerekiyor. Anne ve babanızın da isimlerini, TC kimlik numaralarını almam gerekiyor sisteme kayıt yapmam için. Ve adres bilgilerini bana verir misiniz Sabiha Hanım? İlaç tedavinizin başlaması için şu anda kullandığınız başka bir hastalığınız, kullandığınız başka bir ilaç var mı? Covid-19 testini yaptırdığınız hastanede bir ilaç başlandı mı? Yanınıza bir ilaç verildi mi? Bir reçete yazıldı mı size? Bu arada evde bulunan eşiniz ve oğlunuzda da belirti var mı? Eşinizde öksürük şikayeti var. Eşinize de buradaki hekim arkadaşlardan bir ekiple beraber gelinecek. Hekim muayenesini yapacak. Gerekiyorsa testini yapacak. Gerekiyorsa tedavisi başlanacak. Ben bugün arkadaşlarımı yönlendireceğim. Lütfen siz de beklemede kalın. Kimlik bilgilerini hazırlayın eşinize.
Geldiği zaman arkadaşlar hemen işlemlerini yapsınlar. Gün içerisinde arkadaşlarımız sizin evinizi ziyaret edecekler resmi araçla. Gerekli önlemleri alarak ziyaretinizi sağlayacaklar ve size 14 gün içerisinde evde kalmanız için, tedavi süresi boyunca evde kalmanız için tebligat işlemi uygulayacaklar. Bunu SMS yoluyla, telefon aracılığıyla uygulayıp elinize de yine bilgilendirmek için gerekli olan bilgilendirme formunuzu bırakacaklar. Bu arada Sabiha Hanım, evden çıkmamanız gerektiğini biliyorsunuz değil mi? Evet. Şimdi bu ciddi ve bulaşıcı bir hastalık. 14 gün boyunca evinizde kalmanız, tedavi süresince evinizde kalmanız çok çok önemli. Yine sizinle temas etmiş diğer kişilerin de, eşinizin, çocuklarınızın, annenizin, babanızın da 14 gün boyunca ev karantinasında kalması gerekiyor. Ben onlara da ayrıntılı bilgi vereceğim ama özellikle sizin de söylemeniz çok iyi olur. Diğer yakınlarınızın da evde kalması gerekiyor. İhtiyaçlarınızı aileden, diğer aile bireylerinizden alabilecek biri varsa onlar giderebilir. Bir komşunuz giderebilir ya da artık biliyorsunuz internet aracılığıyla da hizmetler devam ediyor. İnternet aracılığıyla da kişilere temas etmeden kapılarına kadar bırakıyorlar bazı hizmetleri. Çok çok bir acil sağlık sorununuz olmadıktan sonra dışarı çıkmamanız gerekiyor. Bu sağlık sorununuzda da bizden yardım isteyebilirsiniz. 112'yi arayabilirsiniz. Bir hastaneye naklinizi biz yine sağlarız. Resmi tebligatınızı aldıktan sonra aile hekiminiz de sizi düzenli olarak arayıp o da size yardımcı olacak, sorularınızı yanıtlayacak, günlük takibinizi yapacak, ateşiniz var mı, diğer şikayetleriniz ne durumda? Bunları da aile hekimi, evet, aile hekimi takibinizi gerçekleştirecek. Biz normalde sizin diğer aile bireylerinden ayrı bir odada kalmanızı öneriyoruz. Eviniz kaç oda Sabiha Hanım? Evet, 3+1. Mutlaka ayrı bir odada, ayrı bir banyonuz varsa mutlaka ihtiyaçlarınızı, kişisel ihtiyaçlarınızı orada karşılayabilirsiniz.